Arkadaşlar benim bugün quizim var ve geç kaldım, uyuyakaldım, derste çalışamadım. Üstten sadece telefondan bir baktım ama asla yeterli değil ve <laughs> kopya çekemezsem eğer <laughs> sıfır aldım. Yani net net yani. O da çok kötü ya. Kapkaranlık. Saat 8:30. Havaya bakın. Umarım yağmur yağmıyordur. Şemsiyemi falan da alacağım da yağıyormuş. Kim? Ne unuttun? Yok be.
Bilerek bize puan verdi ve puanları da değiştirmeyecek.
He hoca mı? Ya arkadaşlar biz quiz'e girdik de ve quizden çıktık. Ve kaldık. Yani hoca <laughs> bende var kanka. Hocam <laughs> puanlatmayı bize verdi. 56 aldım. Kendi bak bonkör puanlamamla 56 aldım. Aleyna 61 aldı. Ve hoca baktı dedi ki sen bunun neresine puan verdin? Dedim ki hocam gidişata senin gittiğin yol yol değil dedi.
Yalnız bize hep laf sokması.
<laughs> Bence sevdiğinden yapıyor.
Evet, bizi şey yapıyor, seviyor bizi.
Benim ismimi biliyormuş. Ben onu şaşırdım. Bana Zührenaz dedim.
Kanka bizi en başından beri tanıyor ikimizi.
Ya hocam ya. Neyse işte arkadaşlar öyle yani. Umarım geçerim. Yani hoca dedim ki 70 alman lazım dedi bana. Hiç sanmıyorum ama bu bantı çok iyi yerlere yapıştırdı çekebiliyorum ya. Harika oldu. Avuç içi kadar bu arada. Harbici. Hi guys. <clears throat> Yine okula gidiyorum. Bu sefer erken gidiyorum farkında. Yani erken gidiyorum derken yani
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum.
Okul saatinden 10 dakika önce falan yani. Tam zamanında varmış olacağım işte. Üf. Konuşmayı da bilmiyorum ha. Sinir oluyorum bazen kendime.
Etkin TCP bağlantılarını listeler istatistiksel olarak dedik. Bunun yanında UDP protokolü ile ilgili.
İzledin mi?
Alma alma.
Kulpami'yi izlediniz mi?
Evet, Kubatu'ya çıktı.
Evet.
Hadi izlemeye gidelim.
Hemen izleyeceğiz.
Oğlum lan. Kız çok iyi yapıyor çocuğa bu arada.
Galada.
Aynı bana benziyor.
Ama hak etmiş çocuk.
Aynı bana benziyor. Ben de
Aynen.
Kanka şey demiş, kız hakkında kötü kötü şeyler söylemiş.
Kötü yorumları beğenmiş işte.
Ha.
Kız hakkında yapılan.
Evet, okey. Ama
Aynı bana benzemiyor mu soğuklu falan görmezden gelişi? Ben de öyleyim ya.
ya.
Evet öyleyim. Sana fikrini sormadım zaten. Ben Aleyna'ya sordum.
Sen gene yüz veriyorsun. O kız milletin önünde de yüz verme. Bir şey demiş ama bazıları da. Hani bir oyuncunun yapmaması gereken bir şey demişler.
Yo, ben yaparım.
Ben de yapardım.
Senin gibi anasını sikeyim ya.
İrem gel biz video çekelim. Şey
Çekil. Ama
Pardon.
Çamaşırlar var.
Asansörü kendimize kapattık da arkadaşlar.
şey hapse gireceğim bak. Senin yüzünden hapse gireceğim.
Oğlum atlet don falan.
Hi guys. Wow. Aa, durmuyor. Ben şimdi hazırlandım. Okula gideceğim. Makyajım çok güzel oldu da kamerada bir garip duruyor. Bir ayarları düzelteceğim. Abi az önce çektiğim video silindi. Ne alaka? Bir anda telefonu şak diye kapan. Dur artık be. Neyse highlighter konuştum. Sonra diyordum ki dudağıma da sadece şunu sürüyorum dedim. Bir de bunun üzerine Emily 203 bu arada. Bir de bunun üzerine herhangi bir dudak balmı geçiyorum. Bu oluyor. Sephora kargom geldi. Durun hemen açmamız lazım. Ya niye daha erken gelmedi ki? Makyajımı bunlarla yapardım. Abi ikidir depolama alanı bitti uyarısı alıyorum. Açtım. Videoda video çekiyordum. Reboot aldım. Highlighter'ım kırık çıktı. Bunu videoya aldım. Video silinmiş. Şu an çok sinirlendim. Yani telefona ne oluyor onu da anlamıyorum. Abi bak zaten kutuyu açarken toz düşmeye başladı, tamam mı? Bak böyle böyle tozlar var her yerde. Bu şekilde açtım, tamam mı? Üstü de tozlu. İade almasınlar. O zaman göreceğim yani. Her yerim highlighter oldu. Her yerim. Her yerim yani. Bu arada elbisemiz bu şekilde. Hava da çok kötü. Umarım üşümem yani. Geç kaldım ama.
Arkadaşlar bak. Arka kamera fobim var ama neyse. Şimdi Züzü gibi bir kızdan Ahmet Kayalı çakmak çıkıyor arkadaşlar.
<laughs> Ama Ahmet Kaya yani.
Bu nasıl çıkabilir?
Anlatabiliyor muyum? <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Bunun bu kızla ne işi var? Hapse girecek yakında.
Yargılanıyorum ya.
Gelin abi onları
Evet. Abi biz ve ani kararlarımız.
Arkadaşlar merhaba. Bugün enerjiyim.
Biz sabah kulüp toplantısına gittik. Sonra orada akşam yılbaşı tanışma partisi falan varmış diğer kulübün. Şu an Kadıköy'e ona geldik.
Arkadaşlar ben psikolog manita yapmaya karar verdim.
Ben hala da dışarı... Kanka bu olmadı gibi sanki ama ne dersin?
Oldu oldu.
<laughs> Yağmur da yağıyor.
Yağmur yağıyor.
Tabii ki de.
Aşık oldum Fatma giyme kızım sanki.
CHP'li ailem kapanmama izin vermiyor. Ne demek?
Bunlar bana ki bir şey oldun iyice.
Ne demek? Ne demek? Erkekler kapanmazmış.
Videosu var bende.
Arkadaşlar Lale'me bakın, Emre abim aldı. Ne haber Züzü?
Yapabiliyorum anne.
Anne kafam yanıyor anne.
Hayır ya, ne yapabiliyorsun Deren?
Tamam, ne yapabiliyorsun Ceren?
Börek.
Börek. Züzü selam ver arkadaşlara.
Ve selamun aleyküm ve selamünaleyküm.
Züzü türbana girdi.
Gibi bırakıp gitmeyecek.
Bir bu kalmıştı zaten ikimizin yapmadığı.
Arkadaşlar bugün Rabia'nın doğum günü. Buranın ışığı çok kötü. Şimdi Rabia'ya tırnak aldık. Tırnak takacağız.
Abla niye iki bardak var? Hayırdır ben?
Kanka sen şarap içemezsin, evet.
Videoyu mu çekiyorsun? Dur saçımı salayım.
Ya.
Ay pardon, çok güzel. Kalk işte. Şarap yapıyorum.
Bari koyun canım.
Ya yok hayır.
Dalga geçiyorum ya.
3 tane eşitsiz durur ya masada. Daha sonra ekleyeceğiz zaten.
Ayşe kokileri nereden aldın? Ne?
Kafasını kopart. Lan. Lan göt. Ya bak. Ben öleceğim şimdi. Arkadaşlar tövbe haşa ama ben yaşlı olabilir miyim? Benim masaj koltuğu bağımlılığı var ve yanımdaki herkesi de buna sürüklüyorum. Çok iyi. Hi guys. Abi sesim çıkmıyor. Hasta olmadım ama saat yani boğazım çok kötü. Şimdi okula gideceğim. Geç kaldım. Gitmedim. Uyudum. Sephora'ya iade edeceğim. Bu highlighter'ım kırık geldi çünkü. Onun iadesini yapacağım. Oradan da okula geçeceğim. Hazırlanmışım da şöyle 20'nin ikinci katına geçerken bir kamerayı açalım dedim. Çünkü bir haftadır falan ben hiç video falan çekmedim bu arada. İşimdeyim. Abi ne yapayım? Bu arada şunu fark ettim. Rare'ı zaten çok seviyorum ama Rare ile Cookie'yi karıştırıp yaptığımda highlighter'ı bakın. Aşırı güzel oluyor. Yani deneyin.
Mesela bir tane metin bile detaylarını siz hesaplayacaksınız. Burada size bazı kitap önerileri ekledim.
Arkadaşlar çiçeğim bana çiçek almış. Canım bir tanem benim meleğim.
Ya.
Annesini ikna edip ben de kaldıramadım bu gece. Yapacak bir şey yok. Bugün de böyle olsun.
Bayıldım arkada.
<laughs> Her şey. Arkadaşlar bugün
Yılbaşı. Yeni yıla girmemize son birkaç saat kaldı.
Ben var 2026'ya giriyor zannediyorum.
Oha.
Yemin ederim sana o kadar değişik geliyor ki bana.
<laughs> Şimdi normalde evde oturacaktık. Rabia çok sıkılıyor, ben de, ama bir yerde de şimdi şöyle sahile inelim bir turlayalım falan dedik. Belki kafeye falan otururuz normal bir. Zümra'yla arkadaşlarımla bir de onun yanına uğrayacağız. Bir de onlar ne yapıyor onlara bakacağız. Öyle yani. Ama donuyoruz, elbise giydik.
Ya donmuyoruz, ne olacak ya işte.
Elbiselerimiz de çok güzel bu arada. Belki kıyıya gidip bir iki tane fotoğraf falan çekeriz.
Fakirlerdir.
Fakirlerdir. Fakirler hani hani
Sokak çocuğu.
Hayır bakmayın.
komşu komşunun
Külü, kül.
Külüne muhtaçtır.
Evet, muhtaç, muhtaç.
Hi guys, ne habersiniz? Ay sesim çıkmıyor ya. Beni uzun zaman sonra sarı takıyla gördünüz yani. Nedense bugün sarı takasım geldi garip bir şekilde. Ya bu altındaki ben şortu geçen yıl aldım, tamam mı? Ama bana inanılmaz büyük. Yani zaten beli şuramda. Asla olmuyor. Ben de şimdi içine bu siviti sıkıştırdım da kemer tak. Bak siviti sıkıştırmama rağmen gene olmadı. Kemer taktım bir de üstüne. Ama çok hoşuma gitti böyle. Altıma da çizme giyerim yüksek ihtimalle. Ama üzerime kaban mı alsam mont mu alsam karar veremedim. Bugün normalde dersim yok. Sabah bir dersim vardı, iptal edildi. Uyuldum. Ama arkadaşım dedi ki gel dedi. Zaten benim de o günkü ders, yani onların gireceği derse ben geçen hafta girmemiştim. Geçen günkü derse girmemiştim. Velhasıl kelam şimdi ona gireceğim. Ondan sonra da başka arkadaşlarımla buluşacaktım ama belki onlara ek edebilirim yani çok. Bilmiyorum, hiçbir şey yapmak istemiyor bugün canım.
Ben bugün çok çirkin olmuşum. Ben bugün ekeceğim ya.
Hayır işte değil.
Hiç alakası bile yok.
Wait, they don't know me like I know you.
Ben bir çocuklar, erkek çocuklar olur ya çizgi filmlerdeki, onlar gibi hissediyorum. Gelmişiz lan. Düşüyordum he. Sabah güneşsizlik diye bunu. Tamam bizi çeksene. Ya bak alnındaki şey hala geçmemiş ya. Aa bak ne göstereceğim, atayım sana.
Ya dünden beri İrem'e diyorum ki bak birde çıkacağım, birde gelmiş ol. Daha hala gelmedi. Ben şimdi onu almaya gidiyorum. Hava da çok kötü. Ben niye kameraya bak? Kanka ondan da çok adanın evdeki halleri daha.
Adı böyle yaptı kanka. Uzattı, gel abi burada sana dedi kıyafet bakacağız dedi. Köpek kıyafetlerini kafama geçirmeye çalıştı. Biz onu şapka sanıyoruz, tamam mı? Baktık ortasıyla atıyor. Bu nasıl bir fantezi amına koyayım yaptı böyle. Dedim ki lan dedim o köpek kıyafeti. <laughs> Ben hatırlamıyorum.
Arkadaşlar biz şimdi otobüse bindik.
Arkadaşlar benim hiçbir suçum yok. Hepsi yalan.
Otobüse bindik. Otobüse bindik, tamam mı? Geliyoruz.
Bak orası BMW'nin şeyi.
Ben buna dedim ki bak dedim durağı kaçırdık. Bu bana dedi ki hayır kaçırmadık. Ben dedim ki kaçırdık. Telefonla bu da bakıyor bir yana. Böyle yaptı. Yok kaçırmadık yaptı. Sonra böyle yaptı.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Zühre biz durağı kaçırdık. İndik şu an metrobüsle alakası olmayan bir yerdeyiz. Hanımefendi yolu biliyormuş.
Bir şey söyleyeyim mi?
Metrobüse yürütüyor bizi. Ne?
Benim yurdum buradan çok yakın ama sırf seni metrobüse bırakacağım diye iki kat yolu uzatacağım.
Kardeşim doğru baksaydın.
Ba ba ba.